Selamun aleyküm gençler. Bugün Toprak Razgatlıoğlu'nun şampiyonluk kutlaması var Alanya'da. Dünya Superbike Şampiyonası birincisi oldu. Şu an onun için bir konuşma yapıyor. Biz de geldik. Bundan sonra sürüş olur mu bilmiyorum.
Başarısı herkese çok teşekkür
Şu an Alanya Belediye Başkanı ve Toprak burada.
ederim.
Kalabalık böyle. Anıt Meydanı.
Şimdi de Sayın Belediye Başkanım, küçük bir ödülümüz var Toprak Bey'e.
Türkiye bayrağıyla ödül. Dronlar çekimde. Dayının biri orada. Bir daire vermesi lazım diyor.
Kupanızı hep birlikte.
Kupa kaldırma şeyi. Toprağın.
Tebrikler şampiyon.
Görünüyor bilmiyorum.
Tebrikler şampiyon.
Evet. Belediye başkanı ile beraber hep beraber kupayı kaldırıyorlar. Kupa toprağın elinde.
Şimdi basın mensuplarımızı ve değerli protokolümüzü basın panosunun önüne davet ediyorum.
Şöyle biraz yaklaşmaya çalışacağım. Yakın çekim alabilirsem. Çok fazla yaklaşamayabiliriz ama yine de yaklaşmayı deneyeceğiz. Çok kalabalık çünkü. Çok fazla insan var. Birazdan dışarıdaki motorları da göstereceğim. Aşırı derecede bir motorlar var. Bisikletler de burada. Herkes burada ya. İyi kardeşim, sen ne yapıyorsun?
Eyvallah. Katıldın mı konvoya?
Konvoya katılamadım.
Hadi.
Aynen. Şimdi bir konvoyda olursa inşallah kapanış. Buradan TTA'ya belki giderlerse bilmiyorum artık.
Vallahi pek sanmıyorum ya. Abi motor çıkarsa bir konvoy olur da.
İşte. Kaçtaydı konvoy?
Vallahi 3'teydi, 3.45'te başladı ama.
Ha.
45 dakika bekledik. Motorun ilk defa hararet göstergesini çalıştığını gördüm.
4'te diye ben direkt 4'te buraya geldim de kamerayı bekledim bir de Burak'ın işi vardı. Benim kamera serviste.
Hadi.
Aynen öyle, kameram yoktu. O yüzden gelemedim zaten. Daha yeni kamera geldi, direkt geldim kamerayı alıp.
Güzeldi ama ya, polisler karışmadı. Millet kesiciyle kesici üstüne kesici.
Ha, güzel oldu. Bak şu an bu durum bile Alanya'da böyle bir şeyi hani oluşturdu. Nasıl diyeyim sana, hani motorcuların benimsenmesi için.
Ben bir bedava Red Bull alıp geleyim.
<laughs> Motorcuları benimseyen bir durum.
<laughs> Vallahi öyle.
Al bir Red Bull. Beleş vereceklerini sanmıyorum ama.
Bakmıyorlar bile. Bunlar nasıl görevli ya?
Ben bile zor görüyorum. Kamera görüyorum bilmiyorum ama. Şampiyon Toprak Razgatlıoğlu. Dünya şampiyonu Alanya'dan.
Aynen. Güzel bir his ya.
Tabii oğlum ya. Alanya şey yapacağım ama Toprak'la daha sonra video çekeceğim.
Motorlar vardı abi grupta, bir görsen var ya.
Harbiden ya. Gel şöyle bir motorlara bakalım.
Ha.
Motorları gezelim. Bayağı bayağı motor var ya. Bak şuradan direkt gözüme
Z1000'den R1'ine, Harley'inden bilmem neyine.
bak mavi bir Suzuki gözüme aldı şuradan şu an.
Ha. Evet.
Mavi mavi parlıyor bak orada.
Ha, Z1000 sağ.
Evet. Makinalar burada. Bak buradan, bak buradan görünene bak bak. Plakaya bak bak, karşıdakinin plakasına bak.
Aa. <laughs>
Aa, aa, o neymiş öyle?
Bir ara ben de 01'dim de sattık işte, ne yapayım.
01 doz. Makinanın kralı burada. Şöyle gel gel. Pardon. Ölüyordum lan.
Ha?
Makinanın babası işte.
Vallahi baya güzel.
Üf. Üf üf. Allah Allah. Çapırcılar da burada. Reisler. Çapırcı reisler de burada. Oğlum bu ne lan? Oğlum bir palyo kadar alanı var lan.
Abi tabii. Ama bak Goldwing'lerin olayını çözdüm. 50 yaş üstü Goldwing. Bak kesinlikle.
Abi şuna baksana ya. Ya bildiğin şey lan bu. Palyo kadar lan, koltuğa moltuğa baksana bir.
Ha. Kliması var desem inanırsın değil mi?
Var var var. İnanırım. Daha ne makineler var? Goldwing burada makina.
Şurada da bir CRF Rally var böyle bayağı güzel temiz.
Bak yüksek.
Razgatlıoğlu Alanya basınımızla birlikte basın panosunun önünde röportaj yapacak. Lütfen basın panosunun
Aa bak şöyle şurada bir cross varmış, güzel bir cross.
Yönetimimize teşekkür eder, sağlıklı günler dileriz.
Tabi Amcaların motoru da güzel. BMW. <laughs> Makinalar ya. Evet, toprağın yarışından kesitler. Alanya Anıt Meydanı.
And it's going to be a challenge for the race lead. And we've got the last lap battle between the top two in the championship. Razgatlioglu now slings it down the inside of Ray. Toprak Razgatlioglu wins back-to-back victories, and it's on top once again for Toprak here in Magny-Cours.
Razgatlıoğlu.
Toprak with problems. Toprak Razgatlioglu, your race leader, drops out of the action with mechanical dramas. Toprak Razgatlioglu pulls something out of the bag, more than 0.2 of a second faster than Alex Lowe through the final sector to take pole. But Toprak Razgatlioglu
Yansıtmada bile orijinal Windows kullanmaması belediyenin.
again, he sends it in.
Sağa baksana ne yazıyor?
He stabs Jonathan.
Sağ alta.
Aynen abi, Windows
<laughs> Ulan belediye bile orijinal Windows kullanmıyorsa biz ne yapalım? <laughs> Şuna bak, Windows'u etkinleştir yazıyor.
Jonathan Rea sees that as an opportunity. Immediately responds.
Makina.
Razgatlioglu barges into the side of Jonathan Rea. Jonathan Rea is down from the race lead in Portimao in what could be a turning point for this 2021 World Championship.
Evet. Toprağın motor. R1M.
There goes Toprak Razgatlioglu from second position at the final turn of lap 10. We have a title race on our hands in World SBK. But Toprak is back on top, 5 seconds the winning margin over the reigning world champion to consolidate his championship lead.
Ha, makinayı görüyor musun? Bizden fotoğraf çekilsek ne yapsak? Bizden fotoğraf çekilsek.
Wide,
Valla.
Makinayla.
very wide for Toprak Razgatlioglu. He's off the circuit altogether into turn 15. This could be a title-winning overtake from Toprak Razgatlioglu. He's back into second place. Ray's raid Has come to an end. A new era has begun in World SBK. The 2021 Moto FIM Superbike World Champion is
Belediye Başkanımız Toprak.
Ama bu kadar insan gelmiş, ayıp olur yani. Ya Berkay ortalık karıştırma. Yok hayır yani, yapacak bir şey bu kadar olmuş. Bir saat, 1,5 saat daha bekleyecek, yapacak bir şey yok.
Git basına söylesene.
Abi
Hadi gidelim. Hadi gel hadi. Hadi gel.
Arkadaş bize ihtiyaç var mı orada?
Çek.
Her zaman sen çekecek.
Çek, aynen. Toprak. Tebrikler Toprak. Fotoğraf çekilebilir miyiz?
Ne yapıyorsun abi?
Çektin mi Arif? Çek Arif, çek.
Dur Fiko beni de çek Fiko.
Hoş geldiniz.
Çektin mi?
Tamam, röportaj var abi. Çok özür dilerim abi.
Tamam.
Tamam. Fotoğraf çekim olacak. Fotoğraf çekim olacak. Fotoğraf çekim olacak.
Fotoğrafımızı da çekelim.
Basın bekliyor. Gidecekler.
Arif.
Basın zamanında gelemem.
Sen de çek istiyorsan.
Benim öyle heveslerim yok ya.
Ben toprağı severim ya.
Zaten dükkanında her gün sanayide görüyoruz.
Ayağına basmasınlar Orhan abi. Topuğuma basamazlar oğlum. Üstüne ama buralara bassalar da olur. Fark etmez. Topuğuma nasıl basacaklar? Kardeşim görüşürüz.
Evet gençler, videoyu burada sonlandırıyorum. Toprak Razgatlıoğlu geldi. Şampiyonluğunu kutladık. Tebrik ettik. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.